Aşağıda verilen tabloda modifikasyon, adaptasyon ve mutasyon kavramları için bazı özellikler ve bunlara ait örnekler verilmiştir. Buna göre hangi numaralı satırda hatalı bilgi vardır? bir. Modifikasyon nesilden nesile aktarılır. Spor yapan bir kişinin kaslarının gelişmesi. Spor yapan bir kişinin kaslarının gelişmesi modifikasyon örneğidir. Fakat nesilden nesile aktarılmaz. O nedenle bir de yanlış yapılmıştır. iki. Adaptasyon. Canlının yaşama şansını arttırır. Doğrudur. Ortama uyumunu sağlar çünkü. Kaplanların dişlerinin sivri, pençelerinin keskin olması bir adaptasyon örneğidir diyebiliriz. Evet, burada hiç yanlışlık yapılmamış. O nedenle ikinci ifadeyi almayacağız cevaplarımıza. Bize hatalı olan bilgi sorulmuştu. üç. Mutasyon, üreme hücrelerinde olanlar kalıtsaldır. Doğrudur. E, vücut hücrelerinde değil fakat üreme hücrelerinde olanlar kalıtsal olacaktır ve nesilden nesile aktarılacaktır. Güneş altında uzun süre kalan bir kişinin teninin bronzlaşması mutasyon örneği değildir, modifikasyon örneğidir. Yanlıştır. Yanlış yapılanlar bir ve üçüncü ifadelerdir. O nedenle cevabımız C şıkkıdır.